Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle efsane bir video ile hepinizin karşınızdayım arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün benim 80 elmasım var, görüyorsunuz. Ben bu 80 elmasla ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bu 80 elmasla Sam'i alacağım arkadaşlar. Ve bir tane izleme maç yapacağım arkadaşlar. Sam'i şimdi hızlıca alacağım arkadaşlar buradan. Ve hemen alalım. Satın alma onayı dedim. Ve karakter geldi arkadaşlar. Sam'i almış bulunuyorum. Şimdi hemen bir teste girelim. Hemen girelim Sam'e. Yükselt. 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 En fazla 5 yapabildim. Şu anlık bu yeter bize arkadaşlar. Sam'i ben hemen tek hesaplaşmada deniyorum. Bu kısa bir video olacak arkadaşlar. Ondan sonra görürsünüz. Ve şimdi maçımıza girdik Sam'le arkadaşlar. Ve hemen şöyle yapalım şunları. Yükleri kırıyoruz arkadaşlar. Şöyle şunu kullandım. Sonra geri aldım şuradan arkadaşlar. Bu da değişik bir şey.
Saved by the bell.
Geri çağırdım.
Get 'em, Kevin. Uppercut. Your bread break.
Hepsini bir arada arayarak güzel bir maç yapıyorum arkadaşlar. Bu videoyu umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu video bu kadar. Sonra bir tane şeyim olacak. Arkadaşlar, canlı yayınım ve bu video bu kadar. Haydi bay bay. Görüşürüz, bay.